Merhaba gençler. Ne yapıyoruz? Kaldığımız yerden devam ediyoruz tabii ki de. %60 mı 60 mı öyle. Of, can yok. Böyle bırakmıştık değil mi bunu ya? Can yok can. Şöyle bir bakalım. Su mu yok acı burada? Yaratık gelmez inşallah. Bakalım buraya bir. Su yoktur. Yoktur. Abi oraya değmem mi gerekiyor? Bir dakika ya. Aşağı düşersek öldük. Yaklaşmıyor bile. Neyi açtık? Neyi açtım oğlum ben? Bir dakika. Bir daha yapacağım. Bir Bir tık daha sağlaması lazım. Yanlış yerde yavaşlattık zaten. Orası açılmıyor ki abim. Nereye açılıyor? Buraya vurdurayım bir de. Nerenin açıldığını bilmiyorum ki. Ya bu sınırsız bu. Tahminimce bu da sınırlı. Yok artık. Yani yok, bu sınırsız. Kapanmadı. Ah, baga bak ya. Böyle bakma olur ya. İpe bak. Bak ipe bak. Canına kalmadı lan. Geber geber. Baştan başlayalım. Bu ne? Anlamadım ki ya. Tamam ora geç hadi geç. Almıyorum geri kardeş. Zorla mı? Zorla mı? İlla geri alacak zamanı. Baştan başlamak istiyorum ya.
No, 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 that didn't happen either.
Hadi gençler geçelim şurayı.
Bir de çok yüksek zıplıyorum be hocam be. Dur bakayım. Halledeceğiz. Yapıştır. Şu yaratık çıkmasın da can yok. Sıkıntı o. Kum var. Şey var. Buradan karşıya geçeceğiz de. Al bunu. Alttaki şeyi de büyüttük. Gelecek bir tane daha. Kumcuk. Kumcuk gelecek bir tane daha. Koy cebe. Bunu çektik mi tuzaklar aktifleşecek. Aktifleşmedi. Hoştur. Tuzaklar aktifleşmedi. Değişik. Ve su lazım ha.
Farah?
Hala suda yani. Buradan geri döneceğiz ki tuzaklar var. He. Kapı. Kapı. Kapı açılmadı ya. Şaka mısın oğlum? Kapı kapalı. Oğlum kapı kapalı kapı. Kapı kapalı hocam. Hocam kapı kapalı hocam. Ana. Ne yapacağım oğlum burada? Geri de dönemem. Nereye düştük lan? Tamam. Burada bir şey yok. Şş. Allah'ım Allah'ım ya. Şaka mısın? Çektik. Sonuna kadar çekmedik herhalde. Anlamadım ki. Yani bu belliydi böyle olacağı da. Denedim gençler. Çaktırmayın. Kapı açık ya.
Ya geçtim oğlum ben oradan ya. Şaka mısın? Şükür. Oh. Bu sen misin diyor. Bu da ben buradayım diyor. Evet benim diyor. Ne? Bir bitmediniz zaten. Can da yok. Heh, bir sene eksikti. Al geri al. O kadar canım azalmasın bari. Oğlum ben bu canla geçemem lan bunları. Can abi su yok hiçbir yerde. Şaka bu. Şaka herhalde. Yapacak bir şey yok. Allah adamı kesiyorduk. Dur be ya kızım be ya. Al bunu al al. Al bunu. Bitmedi. Biter mi? Bitmez. Oğlum korunuyordum lan. Oğlum bas. Ana ha. Al geri al al. Al vurma ona. Ağzına sıçtığım kızı. Al arkadakini al. Bitti. Bitmedi. Niye böyle kendim bitti diye şey yapıyorum ki? Biter mi ya? Geldim 200 tane geliyor. Oho. Hocam duvardan girdim.
Al arkadakini al, yetiş ona. Yetişemedik de yenisi de geldi. Çıkamadım şuradan ya. Çekil. Heh. Ulan kesiyoruz kesiyoruz geliyor ya. Neyse alıştık artık. Canım yok ya. Spamla. Düşüremedik ya şunu. Ulan bastım da ama algılamadı. Al bunu. Ötekini de al. Temiz. Bitti. Yapıştır kaydı. Bak dalgaya. Evet, evet. Su yok mu su? Su ver su. Bir bardak su ver abi. İzleyemedim düzgün ama neyse.
Done. I'll start the story from here next time.
Yeah, I stopped. İşte hikaye bundan sonra buradan başlayacak diyor. Durdurursan diyor. Ay su. Burası su muymuş lan?
Hello?
Çaktırmayın. Çaktırmayın. Burası değildi ya. Ben burada dövüştüm 2 saattir.
Hello?
Aman yaratık çıktı hemen. Çekil. Gelmiyor. Şurada kum var. Kumu alacağım. Nasıl alacağım? Alamıyorum.
Farah!
Bu tarafta gidecek bir yer var mı? Yoktur. Burada?
Hello?
Yok. Burada da yok. Yardır abi buradan o zaman. Ne yapalım?
Farah?
Bir dakika, buradan gidiliyor mu?
Stay there!
Gidilmiyor.
I'll come to you!
Abi duvar perde gibi de perde de değil ya. Şey Rusların şey yaptığı gibi. Duvara halı asıyorlar onlar da Ruslarda.
I'm in here.
Bura ne, bura kırılıyor. Yaratık sesi geliyor bir yerden ama çözemedim. Tamam seni gördüm de şunu alayım ben önce. Geldi, yeni kum geldi. Kaç oldu? 2, 4, 6, 7. La Prens ağzını burnunu kırarım ha. Okey. Gidelim. Burası da yemin ediyorum var ya. Labirent ya.
Farah!
Fara gidici. Fara'ya yetişmek lazım. Sara mı diyor? Fara mı diyor? Fara 3'teydi ya. Öyle hatırlıyorum ben. Fara. Nereye açtık oğlum biz ya? Allah Allah. Bura mı açıldı? Ulan buradan geldik. Kız ölecek ya. Oğlum kayboldum lan. Bir dakika. Buradan geldik. Buradakileri dövdük. Bunlardan biri açılmadı mı oğlum da yani? Bura açıktı zaten. Burada açıktı. Buradan gittik.
Help me.
Kız öldü. Duvarı kırdık. Buraya geldik. Bu dalga motoru açtık. Oğlum ekran geçişine başlayacağım şimdi. Kız öldü ya. Ölür bu kız. Öl abi öl. Ne bileyim bulamadım yolu. Dikkat etmedim orada çektiğinde şeye. Oğlum biz buradan mı geldik? Buradan mı geç? Ana buldum lan sanki. Git hemen kızı kurtar hocam. Kumu alırım ama ya. Kusura bakma. Biraz beklesin.
Farah!
Hop. Yeni kumun küçük bir parçası.
I'm coming!
I'm coming para, I'm coming. E
What took you so long?
Just frolicking about the palace.
Ah Farah. Biz olmasan ne yapacaksın? Kız vuracak gibi hissettim. Bu bize ok atar yine ya. Al sıra sıra hepsine yetişeceğim onları. Bu kalkmış ya. Hayvan. Ha, canım az gitti lan. Güzel bir şey bu. Bu güzel bir şey. Canım az gitti. Gel gel. Gel tipine şimdi. Yer su. Bu sefer dikkat ettim. Ötekine. Yanlış yere soktu ama neyse öldü. Birini alalım ya. Şunu da alırım ben. Öteki tarafa. Ya alan sen nereden çıktın? Sana takıldım ya. Bitmezsiniz zaten. Niye bitesiniz ki? Heh, oyala azıcık birini de.
Help me!
Al bunu. Ah, bitti sanırım. Biter mi? Bitmedi mi? Su içmeyi bırak oğlum ya. Canımız var. Maşallah. Ulan ağzını burnunu. Allah Allah. Ne yaratık geldi ya. Bu bölüm yaratık kestik paso gençler. Puzzle mazıl yok. Oğlum. Senin aklını alırım. Şu kızı al.
Bir kere düşürünce ikinci düşürmek kolay oluyor sanırım da çözemedim. Al bunu al. Ötekiler uzakta. Hayvanı al. Al hayvanı. Bitti. Bitmedi. Bitmedi. Ulan ya. Şaka ayıbı ya. İyi, en azından yaratıklar Dark Soul'daki gibi değil, olamadı zaten. Dark Soul kadar. Ya oyun aslında oradaki yaratıklar da kolay oluyor. Ölmüyor değil. De Dark Soul'da sıkıntı hani mesela burada kum var, hepsinden çıkıyor. Orada da şey yani soul birikiyor. Soul birikince de adam sıkıntı giriyor. O oyunu da oynayacağım zaten. Seriyi çekeceğim. Hatta bu sene 2016'dayız. Üçüncü oyunu çıkacak diye biliyorum. Daha doğrusu Steam'de gördüm yani. Biraz da baktım çıkacak yani üçüncü oyun. Oo, ışıklarla bir şeyler yapıyoruz ama bakalım çözebileceğiz mi? Önümüzdeki bölüm puzzle var. Hem de irice bir puzzle görünümünde.
Done.
%65 diyor da sen %68'de.
I'll start the story from here next time.
Ne diyorsun? Duymuyorum. Şu ara sahneyi görelim. Ne diyor bu? Hastalandık mı? Ne oldu? Dizinde uyutuyor bizi. Bak aşık oldu bunlar birbirine. Kız sarhoş oldu. Leyla oldu. Aşkından. Yürüyüşü gördünüz. Sinirlendi bir şey dedi ama duymuyorum, ben de duymuyorum. Ses gelmiyor. Oyun çok eski. Sesler bozulmuş yani artık. Neyse böyle bitirelim. Gençler. Kendinize iyi bakın siz de. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.